Varsayılmaktadır. Yani yok oluyor. Dolayısıyla gözlemlenen anda ilgili parçacığın nerede, tam olarak nerede belirleyeceğini bilmek mümkün olmuyor. Bu oldukça ilginç, e, tartışmalı bir bilim sahası. Çünkü kuantum fiziğinin etkilerini genellikle sadece atom altı boyutlarda görüyoruz. Çünkü bir cismin boyutları ne kadar küçükse, ne kadar çok sayıda atom ve molekülden oluşuyorsa ve bu atom ve moleküller ne kadar çok birbirleriyle etkileşiyorlarsa, yani mesela enerjileri, dolayısıyla sıcaklıkları ne kadar yüksekse kuantum fiziğinde de e, o tuhaf özelliklerini kazandıran ve e, dolanıklık e, kuramı gibi kuramlar o kadar hızlı bir şekilde ortadan kalkıyor. Ve bizim bildiğimiz klasik dünyadan aşina olduğumuz klasik nesneler gibi davranmaya başlıyor. Yani nanometre altı